Herkese selam. Günaydın. Saat şu an ona falan geliyor muhtemelen. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi konuşmak istedim. Ne hakkında? Yüzüm hakkında, ilaç hakkında ve sivilceler hakkında konuşmak istedim. Bununla ilgili bir tane videom var zaten ama onu ilacı kullanırken çektiğim için sonucu detaylı olarak görün istedim. Nereden başlıyoruz? Eğer diğer videoyu izlediyseniz veya izlemediyseniz önce onu izleyebilirsiniz. Ya da direkt bunu da izleyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ama ondan öncesinde videoda bahsetmiştim. Hani başlangıcını falan filan her şeyini orada anlatmıştım. İlaca neden başladığımı falan da orada yaz anlattım. Kapı çok oynuyor. <laughs> Bir dakika. Evet. Kahvemiz eşliğine devam ediyoruz. İlk olarak ilaca neden başladım? Bu konu hakkında konuşalım birazcık. Eğer bulabilirsem, ki geçen videoda vardı zaten, yüzümün önceki hallerini. Biraz daha eğer başka fotoğraflar bulursam buralara koyacağım. Rahatsız olmaya başladım. Doktora gittim. Özetini anlatıyorum şu an. Doktor bana dedi ilaca başlayalım. Dedik tamam başlayalım, sıkıntı yok. Kullandım kullandım kullandım. İlk bir ay, bir ay değil iki üç hafta falan hiçbir sıkıntım yok. Aslında dudaklarım başladı kopmaya. Daha sonrasında bu burun kenarlarım çok kötü oldu. İnanılmaz acıyor. Burnumu silemiyorum bile. Ben de çok yaptı. Göz kuruluğu çok oldu. Yani kirpik diplerim falan sürekli kaşınıp duruyordu yani. Ellerim sürekli böyle gözümdeydi, kaşımaya çalışıyordum. Benim yüzüm normalde aşırı yağlı bir cilt. Ama ilaç kurutmaya meyilli olduğu için suratım benim kupkuru oldu. Yani asla yağlanmıyor. İşte çok güzeldi aslında kuru olması. Çok hoşuma da gitmişti. Bu saçıma da etki etti bu arada. Saçım da yağlanmayı bıraktı. Yani daha az sürede yağlanıyordu. Saç diplerim falan çok acıyordu. Birazcık saç dökülmesi yaptı. Sonuca baktığımız zaman <laughs> mutlu muyuz? Tabii ki de çok mutluyuz. O yüzden katlanılır mı? Katlanılabilir gibi bence. Yani biraz psikolojiyi falan da etkiliyor aslında. İlacı kullandığınız sırada zaten doktorunuz size söylüyor. Hani makyaj yapmanız yasak, işte lazer yasak, ağda yasak. Bu üçü yasak zaten. Asla yapmayın. Hani asla yapmayın yani gerçekten yapmayın. Çünkü ben bir kere ağdayla suratımı yapmıştım. Bunu önceki videoda söyledim mi bilmiyorum. Ama merak edip yaptım ve yüzüm yandı. Sıcak su dökülmüş gibiydi suratım. O yüzden yapmayın. İşte birkaç ay geçti falan, benim yüzümdekiler geçmiyor. Hala duruyorlar buralarım falan. Ondan sonra benim birazcık moralim bozuldu. Dedim hani ne zaman geçirecek yani, daha ne kadar kullanacağım ki ben bunu. Bu arada ben geçen sene Ağustos'ta başladım galiba. Ağustos sonu gibi. Ve Haziran'da da bitti. sekiz ay mı dokuz ay mı öyle bir şey sürdü işte. Kullandığım ürünler de bu arada bir önceki videoda var. Orada bir kremden bahsetmiştim. Nadixa diye. E, antibiyotikli krem. Benim alnımdaki bütün izleri, pütürtüleri, böyle küçük küçük komedonlar vardı. Onları o geçirdi. Her insanın yüz şeyi farklı. O yüzden burada şey demek istemiyorum. Hani bunu kullanın geçsin mantığında değilim. Kesinlikle bir doktora, bir cildiyeye danışılması gereke, gereken bir konu. Çünkü yüz biraz hassas. Herkes, her ürün herkese aynı sonuç vermiyor. Bu yüzden sizi de üzmek istemem. Hani şu beni geçirdi, siz onu kullanırsanız daha sonra sizin yüzünüzde bir şeyler çıkar. Böyle olsun istemiyorum. Danışılmadan yapılmaması gereken bir şey ama o krem bana çok yararlı oldu mesela. Daha sonrasında zaten cilt bakım rutini, yüzümü yıkıyordum jelle sabah akşam. Sabahları ilk iki ay o Nadixa'yı kullandım. Sabah akşam sürüyordum yüz yıkama jelinden sonra. Sabahları o kremden sonra güneş kremi sürüyordum. Geceleri yatarken de kremden sonra nemlendirici sürüyordum. Şu an mesela ilacım bitti. Ürünlerim de nemlendiricim duruyor. Çünkü nemlendiriciyi büyük boy almıştım ve hani hala duruyor mesela, yarısından fazlası duruyor. Bitmeye yakın. <coughs> Hastayım bu arada, kusura bakmayın. Bu mevsimde hasta olmayı becerdim. Güneş kremim bitti zaten. Çok az bir şey var. Ama şöyle bir şey oldu. İlacı bitirdikten sonra tabii ki de cildim eski haline geri döndü ve yağlanmaya başladı. Bunu unutmuştum ve çok mutlu bir şekilde devam ediyordum. Sonra baktım yüzüm yağlanmaya başlıyor. Doktoruma yazdım. Dedim hani böyle böyle ne kullanmam gerekiyor. Bioderma, La Roche, bir de bir marka daha vardı, ismini hatırlamıyorum. Bunların dedi, bunlardan hassas ciltli olanını alabilirsin. Hani hangisini istiyorsan sana bırak. Ben güneş kremini değiştirecektim çünkü güneş kremi benim yüzümü çok yağlandırmaya başlamıştı. Çünkü bayağı yağlıydı kullandığım. İnternetten araştırmaya başladım. Hani Bioderma'nın diğer güneş kremlerine bakayım diye. Yağ bazlı olduğu için yağ bazlıyı da ben kendi suratıma kullanırsam inanılmaz yağlandırıyor ve ben o gün içerisinde yüzüm full böyle dışarı atıyor şeyi. Bütün yağı kusuyor. Ondan sonra dedim ki su bazlı bakayım. Sonra baktım baktım baktım. Bir tane Kore markası buldum. Hemen gösteriyorum size. Şu anda mesela kullandığım güneş kremi bu. Markası yazmıyor bu arada. Şu. Bunu kullanıyorum. Her neyse bunu kullanıyorum. Böyle bir şey. Kore markası. Sonra bunu gördüm. Sonra dedim ki nasıl bir şey? Sonra araştırdım araştırdım ve yapısı inanılmaz güzel. Su bazlı ve asla şey yapmıyor böyle. Yağlandırmıyor benim suratımı. İçinde yeşil çay özü falan filan var. Bu yüzden de hani kızarmasını önlüyor. Yapısını göstereceğim size. Bayağı şey bu arada, hani şöyle göstereyim. Akışkan ve hani bakın böyle. Ve şahsen ben beğendim. Bayağıdır kullanıyorum.
Bir anda yüzüme sürmeye başladım. Hemen emiliyor. Bu yüzden hiçbir sıkıntı yok. Beyazlık beyazlık da bırakmıyor bence. Her neyse bunu buldum. Bu arada gözüm özü hiç yakmıyor. Bakın gözümün içine sürdüm artık yani. Hani. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Gün içinde de hiç rahatsız etmiyor. Zaten direkt emiliyor. Evet sürdüm bakın. Bitti. Bu kadar. Ondan sonra nemlendirici bakmaya başladım. Çok yağlı olmayan böyle. Sonra böyle bir şey buldum. Bunun yatıştırıcı nemlendiricisini buldum. Bu da çok güzel. Bu da su gibi. Em- direkt emiliyor ciltte ve harika bir şey bence bu. Yapısı çok güzel. Gerçekten güzel. Hani ilk başta böyle yağlı hissettiriyor ama sonrasında hiçbir şey kalmıyor yani. Evet, bunlar bu şekilde. Yüz yıkama jeli olarak da Bioderma'nın pembesini aldım. Hassas ciltler için. O güzel, onda bir sıkıntı yok. Evet, ilaca geri dönelim. Bittikten sonra videolarım varsa eğer koyacağım. Zaten gerçi yüzümü de görüyorsunuz. Ama şöyle bir sorunum var. Benim buralarımda hala lekeler kaldı. Bunlar ne zaman geçecek hiçbir fikrim yok. Ya da geçecek mi? Yoksa artık bir ömür boyu benleler mi? Bir fikrim yok. Bir tık o korkutuyor beni. Onun dışında bir sıkıntım yok cildimle ilgili. Bu şekilde ilaca başlamayı düşünüyorsanız eğer, dediğim gibi bir doktorla konuşun. Gerçi doktorların hepsi en ufak bir şeyde bile şu an hani ilaca başlayacaksın gibi bir tavır takındığı için nasıl olur bilmiyorum ama hakkında kendinizi kötü hissediyorsanız, çünkü insanların yani direkt ilk baktığı yer cildiniz. O yüzden kendinizi bu konu hakkında kötü hissediyorsanız doktora gitmenizi öneririm. Yani kendi başınıza hani şunu yapayım, şunu yapayım derken cildinizin bariyerini de çok güçsüzleştirip bozabilirsiniz. O yüzden bu konu birazcık hassas bir konu. Cilt sonuçta yani hani görünmeyen bir yeriniz de değil. O yüzden bir doktorla, yani uzman biriyle böyle birlikte gitmeniz daha mantıklı olacak. Başka ne anlatmadım? İlacın sonuçlarını zaten biliyorsunuz. Aynı şeyler yani. Şu an daha maşallah yüzümde daha bir şey çıkmadı. İnşallah da çıkmaz. Herkes diyor böyle hani işte ilacı kullandıktan sonra çıkıyor aslında falan filan diye. Bakacağız. Şu anlık bir sorunum yok yüzümle ilgili. Şu an yapmaya çalıştığım tek şey cildime abuk sabuk şeyler sürmemek. Geçmişte yapmıştım çünkü. O yüzden bir daha bu hatayı yapmak istemiyorum. Hani olduğu gibi kalsın, basit bir cilt bakımıyla devam etmek daha mantıklı. Yüz yıkama jeli, güneş kremi. Yüz yıkama jeli, nemlendirici. Bu kadar. Yani toniktir, maskedir, serumdur, bunlara bence hiç gerek yok. Özellikle bu influencerlar birazcık abarttılar diye düşünüyorum bu konuyu. Hani yok toniğidir işte, şunu yapacaksındır, işte C vitaminidir falan filan. Bu kadar birazcık bence bilmiyorum, saçma geliyor bana. Hani bu kadar ürünü biz cildimize nasıl sürelim? Bunları nasıl kaldırsın bu kadar fazla?
Yüklenmemek lazım yüzümüze. Güneş kremi, nemlendirici, bir de yüz yıkama jeli. Bu kadar. Yani başka hiçbir şeye gerek yok. Gerçekten gerek yok. Kahvem bitiyor bu arada. Beslenme düzeninden bahsedeyim bu arada. İlacı kullanırken ben çok güzel beslenmedim aslında. Eh işte gibiydi. Hatırlıyorum çok çekirdek yediğim zaman ertesi güne sivilcelerim çıkıyordu. Ya burada çıkıyordur ya burada birer tane falan çıkıyordu. O yüzden onu fark ettikten sonra birazcık durulmaya başladım. Cips ben çok severim normalde. Ama çok yemiyordum yani. Ayda belki iki kere falan. O da belki. Şu an ilacı kullanmayı bitir. Zaten gazlı içecek çok fazla tüketmiyorum. Ee, bu arada çok önemli bir bilgi veriyorum. Çok su için. Lütfen, <laughs> lütfen çok su için. Su o kadar önemli ki yani hani ilacı hem vücudunuzdan atmanız konusunda. Bu ilaç direkt karaciğere etki ediyor ve karaciğerinizi de sağlam tutmanız gerekiyor bir yandan. O yüzden bol su için. Yani günde atıyorum iki litre içiyorsanız bir litre daha arttırın. üç litre için. Hem cildinizin de nemlenmesi adına hem vücudunuzun da kurumaması için. Bunu yaparsanız çok güzel olur. İlacı bitirdikten sonra, gerçi ilacı kullanırken de oluyordu. Yüzümdeki sivilceler artık çıkmamaya başlayıp sırtıma mı gittiler bilmiyorum ama sırtım inanılmaz sivilcelendi. Ee, belki bir iki, birkaç haftaya doktor randevusuna gideceğim İnşallah. Randevu almadım da. Alırsam eğer gideceğim ve sırtımı da göstereceğim. Çünkü inanılmaz yani sırtımın üst kısmı full sivilce. Full sivilce çıkmış ve ben bunları yeni fark ettim geçen. Başka diyeceğim bir şey var mı? Bilmiyorum şu an. Cildiniz konusunda asla çekinmeyin bence yani. İnsanız. Yüzümüzde bir şeyler olabilir, olmayabilir. Çözümleri var. Öyle mutlu da olabilirsiniz. Değiştirmek de istiyor olabilirsiniz. O yüzden konu birazcık özgüvensizlik yaratıyor. Evet doğru. Yani sonuçta yüz yani hani anlıyor musunuz? Şu an bile yüzümü çekiyorum mesela. Yüzüm kötü olduğu zamanlarda çekerken biraz utanıyordum. Mesela şu an utanmıyorum. Güzel çünkü. Ama öteki türlü olunca birazcık insan çekiniyor. Bir şey derler mi konusu değil aslında. Hani ama insanlar işte cildim böyle görmesin, şöyledir, böyledir. Ve ilacı kullanırken de makyaj yasak. İlacın anlamı kalmıyor o zaman. Cildinizin hava alması gerekiyor. Makyajı doldurduğunuz zaman suratınıza olmuyor yani. Hani ben şöyle, ben yapmıyordum ya. Ben gerçekten yapmıyordum. Ben yanaklarım kıpkırmızı geziyordum ama yine de yapmıyordum. Sadece böyle hani düğünlere müğünlere gidersek yapıyordum. Böyle cildim hafif düzelmeye başlayınca yapmaya başladım yine. Yani bana bir sorun olmadı. Sizi bilemeyeceğim artık. Bana bir sorun teşkil etmedi. Ama ilk başlarda asla yapmıyordum. Annem arıyor. Evet, döndüm. Ne diyordum?
Her şeyin bir çözümü var. O yüzden hiç kafaya takmaya bir gerek yok. Şöyle söyleyeyim, en ufak bir sivilceniz çıktığında bile üzülmenize gerek yok. Ergenlik çağında olabilirsiniz ya da hormonal bir şey olabilir ya da yediğiniz bir şey etki etmiştir. Hiç ol- her şey olabilir, hiç sıkıntı yok. Sivilcedir, geçer. Her şeyin çözümü var. Kendinizi bu kadar üzmenize gerek yok. Diyeceklerim bu kadar. İlacı bitirdikten sonraki beslenme düzenimi de değiştirmedim aslında. Bir şey değişmedi. Cubur gidiyor. Ama dengelerseniz hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani sürekli abur cubur, sürekli abur cubur yerseniz tabii ki de cildiniz yine bozulacak. Kendinize dikkat edin. Hiç moral bozmaya gerek yok. Her şey geçici. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Sivilceniz olabilir, lekeleriniz olabilir. Dünyanın sonu değil yani, gerçekten değil. Benim de lekelerim var hala, bakın buralar. Şu an kamerada gerçekten gözükmüyor ama gerçekte buralarım benim dolu mesela. Bakın buralarım hala gözeneklerimi görebiliyorsunuz. Burada kırmızı kırmızı duruyorlar. Ama buna da şükür. Yani gerçekten şükür. İlk halinden sonra bu melek gibi geliyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Kendinizi üzmenize de gerek yok. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Her şekilde cevaplayabilirim. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok öpüyorum. Eğer başka bir şey anlatmamı isterseniz yazabilirsiniz hiç çekinmeden. Şu an arkadaşımla konuşuyor gibi hissettim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cildinizi sevin. Bol su için. <laughs> Abur cubur yemeyin. Çok yemeyin. Yiyebilirsiniz. İnsanız. Yiyebiliriz. Ama çok yemeyin. Abartmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.